Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde diyor ki ticaret helal, faiz haramdır diyor. Evet. Riba haramdır diyor. Şimdi işin içerisinde ticaret mi riba mı ayrımını yapabilmek için şunu diyeyim. Birisi size bir para veriyor ama şu koşulla veriyorsa daha fazlasıyla bana ödeyeceksin koşuluyla veriyorsa buna ne diyoruz? Riba diyoruz, faiz diyoruz. Bundan da kaçınmak lazım. Mevduat bankaları böyle krediler veriyor. Katılım bankaları da böyle yapmıyor da bunu bir takım formalitelere bağlamışsa bu da öbüründen çok farklı olmasa gerek. Ama yapılması gereken ticaretin gerçekten ticaret olması ve helal olması açısından yapılması gereken şey nedir? Kardeşimizin ihtiyaç duyduğu araç, gereç, makina her neyse. Gerçekten katılım bankası kendisi veya gönderdiği vekilini bizzat gönderip onu alır. Ne diyelim? Peşin parasını verir. Satıcıyla arasındaki irtibatı kopartır.
Evet.
Mal kendisinin olur. Aldığı bu malı, bu eşyayı veya araç gereci makinayı ne yapar? Müşterisine üzerine kar koyarak satarsa bunun adı ticarettir. Fakat bu ticaret bu kadar netse, şunu diyeyim, hayatta özellikle günümüzde aldığımız basit şeyleri için aman kandırılmayayım, aman bir daha doğrusu mağdur olmayayım, yanlış yapmayayım diye titiz, ince eleyip sık dokurken acaba böyle büyük alışverişleri, maliyetleri, bedelleri gerçekten bir yekün teşkil eden işlerde basit formalitelere dayandırmak açıkçası birazcık ister istemez seyircimizde olduğu gibi bütün insanlarda ne yapıyor? Tereddüt oluşturuyor.
Evet.
Onun için ilgili kurum ve kuruluşların da bu hassasiyeti göz ardı etmemeleri gerekir. Yani kısaca diğer bankaların, mevduat bankalarının faizli vermiş olduğu krediyi katılım bankaları da basit formalitelere bağlamaları ve özellikle ne diyeyim inançlı, dindar kesimin zihninde de tereddütler oluşturmaya yönelik tavır ve davranışlar açıkçası tasvip edilir değildir. Herhalde bu konuda ne yapacaklar? İlgi, sorumluluk sahibi insanlar tedbir alacaktır. Açıkçası ben de olsam ben de tereddüt ederim. Bu tereddütlerden uzak davranmak lazım derim.
Peki izleyicimiz ne yapmalı? Bu alışverişi yapmalı mı yoksa hocam?
Ne yapmalı? Açıkçası ben şunu diyeyim. Tabii bizler burada belli kurum ve kuruluşların avukatlığını veya diyelim ki artık savunmasını yapmak zorunda değiliz. Biz burada hakkın, hakikatin yanında, doğrunun yanında durmak zorundayız. Burada yapılması gereken şey nedir? En azından katılım bankasına şunu demesi lazım. Kardeşim, bu bir önemli bir ticarettir. Bir ticari bir organizasyona bu kadar basit. Ben sana git al, alışverişini yap. Benim adıma al, geri ben sana bunu satmış olayım gibi böyle basit işlemler açıkçası çok ticaret mantığıyla ne yapmıyor? Örtüşmüyor.
Evet.
Onun için ben hakkını araması, bu konuda tereddüt oluşturuyorsa bu işe girişmemesini tavsiye edeceğim.